Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Gördüğünüz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar tüm şehri birbirine katacağız. Hem de sadece bir ekmek bıçağıyla. Ekmek bıçağı değil aslında, ekmek sopası. Bakalım ne kadar güçlüymüşsün. Benim sopam benim. Bu ne biçim sopa lan? Polisten dayak yedik, böyle sopa mı olur? Ha, en azından bir iş görüyormuş. Şöyle motor var. Ben motor sevmem. Motora binmeyeceğim. Şöyle iyi evler var da şimdi benimkisi en güzel ev. Şöyle gezelim şehirde. Hı, hemen de polisler yakalayacak bizi. Ha, gelsinler bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Ben niye düştüm lan? Her neyse. Şöyle gidelim. İşlerini bitireceğim lan şimdi kerataların. İşte kerata polis. Bu araba polisi dışarı baktı lan. Neyse şunu baygınken öldürelim de diğerleri gelmesin. Zaten gelecekler aslında onlar da. Gel lan buraya gel. İşini bitiririm ben sen işte böyle. O kabulü ara çıktı lan. Robot geldi hemen. Kaç lan kaç kaç. Robota nasıl karşı koyalım, o kadar güçlü değiliz. Şöyle yapalım yumruk. Lan robota nasıl karşı koyacağız, biz öyle güçlü değiliz. Bu yüzden de ne yapacağız? En iyi bildiğimiz işi. Önce robottan kurtulalım da bu işi sonra yaparız. Hala geliyor mu o robot? Ha, bayılmış keriz. Şöyle iyi bir öldürelim de. Ezip geçtim işte robotu. Bana robot ezip geçen derler diyemem çünkü demezler öyle. O zaman askeri karargaha gidiyoruz. Hakkınızı helal edin. Ekmek sopasıyla askeri karargaha baskına gidiyoruz. Ne? Ekmek sopasıyla mı? Aha! Kaç askerler var haritada? Bakın sardılar etrafımı. Kaçlar? Oo, bitin be. Bitmediniz be. Daha geliyorlar. Sadece bu kadarcık değiller tabii ki de. Sen de kuyruk gibi peşimde dolanıyorsun. Ha? Aha, askerler artıyor. Buradan bir an önce kurtulmam lazım arkadaşlar. Yoksa ben burada bunların şeyleri olacağım. İşlerini bitireceğim. Nasıl bitireceğim? Onlar benim işimi bitirirler böyle giderse. Ne? Helikopter mi geldi lan? Kaç la. Askeriyedeki helikopteri biz çalmamız lazım. Yoksa ölürüz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Helikopter geldi resmen. Helikopterle nasıl baş edeyim ben? Ne? İşimi bitiriyorlar helikopter. Kaç la kaç la. Tanka binmem lazım hemen. Ben ekmek sopasıyla burayı niye basıyorum ki? Zaten çok saçma bu bile. Gel lan buraya. Helikopteri beni öldürüyor ama seni daha iyi öldüreceğim ben. Kerata asker.
Hadi bakalım. Sonunda be. Gidin lan şuradan. Tanka bindim ya arkadaşlar. Güç bende. Sen kimi korkutuyorsun lan o helikoptercik suratınla? Gel lan buraya helikoptercik. Geber. İşte böyle. <laughs> Akıllı olacaksınız oğlum siz. O atma lan roket atma. Erkek sen atmazsın zaten. Yok ama yok. Şu nesilde erkeklik mi kaldı? Aha. Mesela ben erkek gibi geldim buraya ekmek sopasıyla. Şöyle şunu da öldürelim. Akıllı olacaksınız lan. Şöyle. Aa, tamamdır. İyice bir katliam yaptık burada. Ama şimdilik önemli olan bu değil. Önemli olan daha da sonrası. Mesela buradan nasıl çıkacağız? Tank mı lan o? Oha lan. beş yıldızlar arıyoruz gerçi. Normal tankın gelmesi. Kaşınıyorsunuz oğlum siz. Şu tankı acaba şöyle hadi kaçmadan öldürelim şu tankı. Kaçacak çünkü. İşte böyle patlattık. Helikopter sandım lan. İşinizi bitireceğim sizin. Sizde helikopterlik mi var? Koskoca tankımız var, hala artistlik yapıyorlar kardeşim. Ha, az önceki askerlerde tank mı vardı şuradaki? Tank diyorum lan. Roket. Aha, burada kaldım. Ne? Burada mı kaldım lan? Aha, geliyor. Biliyordum onda roket olduğunu. Aha, bir saniye bir saniye öldürecekler beni. Roket atıp duruyorlar. Bu niye kaşınıyor ben onu anlamadım. Gel buraya. Bu falan iyi vuruyormuş. Atamıyorum ki roket. Aha ne? Öldürecek beni, elinde minigun'ı var. Akıllı olacaksın kardeşim. Hala ölmedi bak. Öleceksin lan, öleceksin. Geç ben askeri karargaha gitmek için ben niye tank alıyorum ki? Benim daha iyi malzemelerim falan var işte yani. Önce bir helikopter alıp şu beş yıldızlı arabadan kurtulalım da önemli olan o. Ha, tank ateş ediyor la. Şimdi bitireceğim, tank gelmiş. Tankla nasıl baş edeceğim lan ben? Şöyle tankı patlatacaklar bu gidişle. Ben de burada kaldım lan. Kurtulamıyorum. Yardım edin kardeşim. Ha, yardım eden yok. Ne? O zaman tankla beni öldürürler. Helikopter falan gelmeden biz gidip helikopter alıp kaçmamız lazım. Yoksa biz burada battık. Madem batacağını biliyorsun, niye bulaşıyorsun be askeriye? Canım sıkılıyor, ne yapayım? Şöyle.
Ha, yine geldim şu kefenlerin yanına. Sizi hainler, sizi arkadan vurursunuz ha. Aha. O erkekliğe sığar mı bu? Şuna bak, tekliyorlar beni. Akıllı olun lan, akıllı olun. Aha. Bir dakika lan, bir dakika, iyi sektiriyorlar ama. Kaç lan kaç, mermilerini değiştiriyor şu anda keratalar. Yok lan yok, üzerime dalıyorlarmış. Koskoca ekmek bıçağı var lan bizde. Biz de bir şey başarabiliyoruz herhalde. Beş yıldızlar alıyor, tank falan. Helikopter gelmiyor lan. <laughs> Helikopter gelmiyor. Ölmeden biz bunlara nasıl öldüreceğiz? Çete gibi dalıyorlar anasını. Hah. Oha lan, oyun bug'a girdi bunları dövmekten. Dövmüyoruz lan. Döve döve öldürüyoruz. Hem de ekmek bıçağıyla. Et. Şey yani ekmek sopasıyla. Hadi geber. İşte bu. Tank alsam mı acaba? Tabii ki de tank alacağım. Şunlardan korunmak için. Gitgide sayılar artıyor arkadaşlar. Şunları ateş etmeyeyim de çatarız şimdi bunlara da. Şimdi buraya yine asker doluşacaktır. Ben hemen helikopteri alıp uzayayım. Uzamam lazım yani. Aha bir dakika lan, bir dakika. Yağmurunda tutuyorlar beni. Ateş yağmuruna. Haydi bakalım, haydi koçum. Aslanım benim. Helikopter miydi lan o? Bunlarmış. Şöyle birazcık yaklaşacağım lan bunlara. Sinir oldu. Gel lan buraya. Gel lan. O kim lan? Askerlermiş. Ben de kim ateş ediyor diyorum sabahtan. Helikopter falan sandım lan aslında. Neredesin lan? Sen o minik kafanızla beni yeneceğinizi mi sanıyorsunuz? Her neyse, yükselelim birazcık. Ha işte bu kadar basit. Sonunda askeriyeye girdim ve kolay bir şekilde emanetimizi alıp çıktık. <laughs> Ve bunu ekmek sopasıyla yaptığımı inanamıyorum lan. Ekmek sopasıyla askeri karargahı birbirine kattık be. Lan ekmek sopasıyla diyorum lan ama. Ekmek sopasıyla mı? Ya bıçakla falan yapsaydım birazcık. Yani şaşırdım şimdi kendim için. Lan ekmek sopasıyla da olmaz ki. Her neyse. Şöyle büyük depoya mı gitsem? Zaten sıkılıyorum, araba kalksın öyle gideceğim. Yoksa bunlar beni katliam yaparlar. Haydi bakalım, araba kalkacak. Buna inanıyorum. Kalksın araba. Kalkmıyor. Kalkacak, birazcık sabredelim, önemli olan o. Değil mi? Şöyle kalksın. İşte bu. Birazcık da büyük depoya gideceğim. O kadar basit. Şöyle. Tamamdır. Şimdi iniş zamanı.
İnelim. İnelim inmesine de nereye iniyoruz lan? Şu binaya çarpacağım diye korkuyorum birazcık. Aha tamamdır. İyi bir yere inebildik sonunda. Sen beni mi takip ediyordun yoksa? Ha? Şimdi annenden beter döveceğim seni. Gel buraya. Bitireceğim seni. Kaçma lan. Kaçma. Kaçma. O kadar adam dövdü mü beni? Yok dövmedi. Bu nasıl dövsün beni? Tele değdim sanırım. Geberteceğim lan ben. Adamı böyle doğrarım. Bak hala ayrılıyor. Tamamdır. Paralı adamı da geberttik. Sarksak <laughs> gerek yok. Bu telefonuyla konuşuyor. Birazcık burada sataşalım. Öldü mü lan? Kalk lan. Az önceki aslan ölmüyordu, bu öldü. Nasıl öldü lan abi? Şöyle. Sen de bir dur. Arayıp duruyorlar beni de. Bakalım etrafa bir şey var mı? Yani bir hareketlilik var mı? Polis geldi lan yine. Gel bakalım ne yapacaksın he? Benim döveceksin sen. Polis. Bozuntusu. Lan paralı adam bunlar da daha iyi yaşıyorlar. Ölmek bilmiyor. Bunlar hemen gidiyorlar yere. Üzerimdeki arama kalktı mı lan? Yo, üzerimde yıldız yok. Aranmıyorlar. Ama kırmızı işaret var haritada. Lan gel lan buraya. Sen çocuk mu kandırıyorsun burada? Ateş edip kaçıyor. İşte şimdi aramaya başladım. İyisi biz buradan uzayalım lan. Polisler doluşuyor. Ekmek sopasıyla da fazla güçlü değiliz malum. Şöyle hadi bakalım. Kostümümü bile değişeceğim lan. Polisler beni arıyor ama ben yılmıyorum. Ve kostümümü değişmek derdine düştüm. Pro kostümümü falan mı alsam lan? Yok lan yok, öyle gösterişe gerek yok. Şöyle şapka alalım önce. Güzel bir şapka iyi gelir. Hangi şapkadan alsak acaba? Fena durmuyor, bu ne? Lan yok lan yok. Bunu, bunu mu alsam? Böyle bir şapka da olur. Şunu mu, şunu mu? Bunu alacağım. Çünkü e, yüzümün gizlenmesini istemiyorum. Yüzüm de görünsün değil mi? Şöyle askeri şey gibi. İyi bir tane, güzel bir tane almam lazım. Şöyle bunu mu alsam lan? Yok bu iyi, bu iyi. Şuraya da gideceğiz. Polise benzedim lan aslında.
Şimdi bunu mu alsam? Yok, bunu almayacağım. Bu zaten ucuzluk bir şey. İşte bunu alırım. Yeni karakter oldum lan. Sihirbaz gibi. İyi ama aldım bunları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Helikopterler de lan. Helikopteri kaçırdınız mı yoksa? Ay köpekler sizi. Her neyse, helikopteri kaçırmışlar bizimkisini. Aha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle süper macera videolarının gelmesini istiyorsanız o zaman bildiğiniz gibi arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.